Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Şimdi oyunumuz başlasın. Yükleniyor arkadaşlar oyunumuz. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar kasacağız PUBG Mobile'da. Bugün sizlerle birlikte Platin'den sonra ne geliyordu? Fatih mi geliyordu? Ne geliyordu? Tam hatırlamam da. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım ya. Ne kadar geç açılıyor bu. Ne açıldı? Güzel. Bu yanımızdaki şey nasıl engelliyor? Yeni özelliklerden bir tanesi. Aa, dondu. Kim abi? Sen hayırdır? Vurmayın arkadaşlar, adam düzgünce oynayın, yapma şunu, tövbe estağfurullah. Ha, bu kim? Bu kim ya? Asker olmuş gelmiş bize yardım edecek. Ya bu seni. Geçin ya. Pochinki atlayacağız. Poci, Poci, Poci Center, Poci, Poci, Poci Center, Poci, Poci, Poci Center. Ne oluyor? Uçak değişti. Oh my god man. Aa, direkt ben de Pochinki'nin üstünden geçiyor bakayım. Aynen. Yani yarı yarıya Pochinki'nin üstünden geçiyor. Güzel ya, direkt ben atlarız. Ama Pochinki çok adam atlıyor ya. Adam atlıyor, bir de mesela loot yapana kadar geliyorlar yani. Mesela bir tane silah alsan, bir tanesini öldürsen diğeri de arka arkaya geliyor yani. 100 kişi var. Böyle birazcık daha gitsin. Birazcık ileri. Hoppa, atla. Atlıyoruz. Yıldız gibiyiz be.
Hevesi kaçar beni gider mi? Madem bulacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldum neden vicdansızsın? Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni? Şarkı söyledim dedik. Aha var ya bulutla burada M416 ve AKM buluruz ha. Tam şurada, bir saniye, bir saniye. Hayır, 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 hayır. Bir saniye şöyle ölçülü alalım. Düş yavaş yavaş. Hadi ya, M416'yı alacaklar. Lan hadi. Koş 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 koş. Burada bir tane pompalı çıkacak biliyorum. Bak, ezberledim artık. Nerede pompalımız? Pompalı ver bana. Ama ben bunu istememiştim ki ya. Bana pompalı vermen lazım senin. Orada bir tane silah gördüm ama. Burada değil, diğer tarafa. Şurada. Ne bu? Güzel. Senin bana pompalı vermen lazım. Abi bu silah nedir ya? Pompalı istiyorum. Kaçtır buna? İki dürbün. Şunu kullanalım bari. Bir işe yarar. Bir gidelim diğer taraftaki loot'u alalım. Şu anda bence çok iyi lootumuz yok ama orta. O çok iyi. Arbelet yok o. Yanıcı, yanıcı. Sis bombası diyor bize. Sis bombası almadık. Bir saniye, tabancamı. Çaldılar tabancamı. Bir şey denemek istiyorum. Aa, yapamadım onu. Oraya insanlar nasıl sıçrıyor ya? Zaten orada kim geçecek ki? Tövbe estağfurullah. Aha bomba. Bu ne? P. 2 dakika duracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben de yeni bir tane özellik açıldı arkadaşlar, bakın. Buraya birisi girmiş ve AKM almadan gitmiş. Buraya girmeden de birazcık dikkat etmiş. Sözün abone artık kullanıldı, anladım. Hakikaten aseleci oldu. Ne yaptı da aseleci oldu? Kim öldü? Kapıyı kırmışlar. Ben de ne yapalım yani? Ay zannettim birisi geldi. Bir savaşçı mı?
Bunu aldım. Çok güzel. İkisini de aldım. Bunlar beni alabileceğini zannettim. Ama biz de boş değiliz ya. Bizi kim alabilir? Tamam. UMP mi? Bunları ben hepsini alacağız. Burada bir kişi varmış. Kestir kestir, senin işin o zaten. Şimdi senle gideceğiz. Tamam. Tamam mı aslanım benim? Sen neden tepede duruyorsun aslanım benim? Bu da gözlü aradı. Ya ne kadar basitsin ya. Sende neler var mı? Ya hayır ya, yanlış oldu.
Ne kadar güzel bir şey lan bu. Hı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aynen ya.
Namaz kıldın mı?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. İlk önce bakalım. Neyimiz? 6-3 mü? Ya nasıl olabiliyor? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Dedi bu Mert bana ne yaptı? Of ya. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.